Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dün sizlere üniversiteye E-Devlet'ten kayıt nasıl yapılabileceğini adım adım anlatmıştım. Bugün sizlere e, üniversite kayıtlarının E-Devlet'ten nasıl yapılabileceğini anlatacağım. Bugün ise K Y K başvuruları açıldı. Bugün günlerden iki Eylül. Ben de hemen başvurumu yaptım ve size adım adım nasıl yapılabileceğini göstermek istedim. Yavaştan videoya geçelim diyorum. Videoya geçmeden videoyu severseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın diyerek videoya geçiyorum. Öncelikle E-Devlet'ten yapılıyor. Tekrardan E-Devlet'e giriyorsunuz. Şifre, kimlik bilgilerinizi gireceksiniz. Şifreniz yoksa da P T T'den alacaksınız şeklinde dün anlatmıştım. Girdikten sonra arama butonuna K Y K yazıyoruz. K Y K yazdıktan sonra çıkan sonuçlardan Gençlik ve Spor Bakanlığı yurt başvurusu kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ekran geliyor. Önce o ekranda genel şartlar ne olursa başvuramazsınız veya başvuru şartları gibi şeyler var. Bunu okudum anlıyorum butonuna tıklayarak devam ete basacaksınız. Bastıktan sonra ikinci adımda sizin genel kimlik bilgileriniz, kişisel bilgilerinizin olduğu bir sayfa gelecek. Bu sayfada da kimlik bilgilerimi kabul ettim, hani kontrol ettim gibi bir buton var. Buna tıklayarak üçüncü bölüme geçeceksiniz. Üçüncü bölümünde ise sizin eğitim bilgileriniz, hangi üniversiteyi kazandınız, hangi bölüm kazandınız gibi bilgiler gelecek. Bunu da onaylayacaksınız. Ondan sonra ayrı bir sayfada ben eğitim bilgilerimin doğruluğunu kabul ettim. Eğer yanlışsa bile ücreti ödeyerek K Y K kaydımın silinmesini kabul ediyorum tarzı bir sayfa var. Bunu da kabul ete basacaksınız ve dörde geçeceksiniz galiba, dört veya beşinci bölüme. Bunu geçtikten sonra ise sizin ikamet bilginizin, nerede oturuyorsunuz, posta kodu, adres gibi şeyler var. Bunları da koyacağım bu arada. Ya şuraya ya şuraya koyarım. Bunları da doldurduktan sonra, kontrol ettikten sonra diğer bölüme geçiyorsunuz. Burada sizin bir engeliniz olup olmadığını soruyor. Bunu da doldurarak diğer bölüme geçeceksiniz. Geçtikten sonra ailenizin gelir durumu, meslekleri şeklinde bölüm çıkıyor. Burayı da eksiksiz doldurması çok önemli. Özellikle bu kısım gelir durumu olduğu için ve K Y K başvurularının sonuçları da biraz da daha çok buna göre çıktığı için bu kısım çok önemli. Bu kısmı da geçtikten sonra sizin doldurduğunuz tüm bilgilerin olduğu bir sayfa çıkıyor. Bu sayfada son kez kontrol ettikten sonra en altta başvuru kısmına tıklayarak başvurunuzu tamamlıyorsunuz. iki altı Eylül arası K Y K başvuruları devam edecek. Başvurunuzu yaptıktan sonra da bu arada değiştirebiliyorsunuz yanlış bir durum yapmanız durumunda. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Size dün olduğu gibi K Y K başvurusu nasıl yapılacak olsa bilgilendirici bir video yapmak istedim. Kısa ve öz bir şekilde. Videomuzu sevdiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Görüşürüz.